Evet arkadaşlar. Bir, bir balık maceramızın daha sonuna geldik. Toparlandık, gidiyoruz artık. Evet. Yaşatma filmimizdeki
Allah Allah.
vermek istedim size.
E, son al, al, aldığımız balık e, e, ölmüş herhalde.
Ne ya?
Baksana şu.
Ay, öldüyse salamayız onu.
E, e, şu ölmüş.
Ufaksa salamayız. Ölüyse. Ufaklar yok, iyi yine.
Baksana.
Hmm.
Ölmüş.
Hava sıcak ya. Ondan fazla dayanmıyor. Neyse şu. Ne yapacağız? Onu alır mıyız? Bilmiyorum ki.
Balık, balık çok.
Ya hayır, canlı.
Aa, balık çokta.
Şokta mı? Bak canlı kıpırdıyor.
Şokta görüyor musun? Balık şokta.
Ha, ay.
Balık şokta.
Neyse.
Balık şokta bak.
Bence ölü taklidi yapıyor. <laughs>
Yapmasına gerek yok. Zaten salacağım onu da.
Hayır, ölü balığı da salamayız ki.
Bu sabahki hani baygın vardı ya.
Ha, ayılmış. <laughs> Gönder. <laughs>
Seni gidi Gonzales seni. Hadi yürü bakalım sen de. Hadi. Sen de yürü.
Bir tane daha görünüyor sanki orada.
Hepsi e, şu onlar hep şey onlar ya.
Güzel mi?
Hadi mi? Kim onlar baksana.
Ha, aynen güzel. Tamam. Kaç parça balık var orada Güneş?
Dört parça.
Dört parça balığımız var arkadaşlar.
Bir de bu var. Bu da limit şeyinde de bu şu ölmüş bu.
Şokta mokta dedi ama <laughs> balık ölüymüş.
Şey sana, şey sana son nefesini içeride balık.
Yazık.
Aynen.
Salacaktık aslında onu da. da. Ölmüş baksana ya.
Balık basan son şeyinde de. Hese.
Artık. Bence direkt fileyle kat.
Defne bakalım.
Evet, direkt fileyle kat. Ya onu da artık bilmiyorum, martılar mı yesin? <laughs> Şuraya
Şu olmaz. Hele mart diyeceğine. Kısıdan yemez. Çürür. Bir balık karada.
aynen kokar.
Bu var.
Şuraya.
Hep yosun çünkü. Çukur var pis. Yani.
Al.
Tamamdır.
Evet.
Ha, bir balık macerasında sonuna geldik. Herkese bol şanslar, rastgele. İyi günler.
Allah'a ısmarladık diliyorum arkadaşlar. Herkese bol şanslar arkadaşlar.